Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'da TikTok videoları çekiyoruz. Yani TikTok işte, <laughs> anlarsınız, herkes biliyordur. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim.
Sınıfta kendini gerizekalı gibi hisseden varsa ayağa kalksın.
Sadece izleyin arkadaşlar. Çok güzeller. Çok güzeller.
Hmm. Bir tek sen mi kendini gerizekalı gibi hissediyorsun?
Laf sokmalı.
Yok be hocam, bir tek siz ayaktasınız diye içim elvermedi.
Yeter ömrümü yeme, beni de düşün beni de.
Çıktı oyundan.
Sen kimsin? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne oldu gözüm açtığında geçsin.
Sayın yolcularımız, kaptan pilotunuz konuşuyor. P U B G Hava Yolları'na hoş geldiniz.
Bu güzelmiş.
Şu an iki bin fitte seyir halindeyiz. Uçağımızda iki adet çıkış kapısı bulunmaktadır. Lütfen paraşütlerinizi unutmayınız. Size hizmet verdiğimiz için onur duyar, bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Hey Rafia, şu traktörün anahtarını ver de bir kiki challenge yapalım. Ne challenge? İsmini boş ver, sen traktörü yavaşça sür, ben yanında dans edeceğim.
Ya bu ne ya?
Lan yürü git, avradına direğin üstünde break dans yaptırdım. Kiki, do you love me? Are you right?
Ah kalbim, ben senden çok çektim sen.
Sabah kahvaltı mavaltı, okul vakti geldi çattı. Annem zorla kaldırdı.
Güzel.
Beş dakika daha uyusam ne olacaktı? Okula gitmeyeceğim, okula gitmeyeceğim bugün hoca.
Gel. Geliyorum abi. Dibe doğru koyacaksın.
Güzel.
Gel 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 gel. Daha buraya var ya. Tank park ederim ben. Mithat var mı daha? Daha var gel. Oh gel gel gel. Oh. Mithat çok geldin ya. Sen biraz geri zekalısın galiba. E,
Olacak. Ya da
Feyzo! Aşağı in oğlum! Ananın bir tanesi, gözümün nuru!
Kibar teyzeyi çekmişler ya donmuş
İn aşağı, kurban olayım yavrum!
Kıyıdan, kenardan, minareden düş.
Oo. Nefis.
Efendim gelecek.
Gördüğünüzü iddia ediyorsunuz, doğru mu? Evet, hepsini görebiliyorum, alayını, hepsini. Oh, Evet arkadaşlar, göremedi bunu. Bugün de bir şerefsizin foyasını ortaya çıkardık. Bir sonraki... Benim adım Faruk Koçovalı. Benim bir mahallem var. Tepe. Burada raconu ben koyarım. Ulan sen Faruk Koçovalı'ya mı şekil yapıyorsun lan? Kime göre öğrettiysek bizi geçmeye çalışmışlar. İn aşağı. Hayırdır birader?
doksan sekiz çıksa bari, karım olsa bari o, karı bulsam bari, karı görsem bari, hazırım diyorum dünden, karı vermiyorsun, karı buldum bari o.
Mithat bak sen biraz geri zekalısın, sakın kayıp düşme ha. Allah belanızı. Lan, lan Fa Faruk abi. Faruk abi iyi misin? Atladım atladım, bir şey yok. Tam havuzluk hava var ya. Abi manyak mısın? Eksilerde abi hava ya. O zaman toprak çıkarıp böleriz aslanım. Bu havayı bir daha bulamaz. Abi ben havuza giriyorum, zatürre olacağım hadi. Mithat bu ne lan böyle? Su bozuk lan. Donmuş abi. Mahallede çalışma mı var acaba?
Boşa çek.
Falan.
Güzel kulak çınlaması ister misin hocam bir derinden? Tabii tabii tabii. Sen istediğin gibi vur. Bakın şimdi nasıl savuşturuyorum.
Yapıyorsunuz? Ne böyle şeyler çekiyorsunuz ya?
No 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 no.
Ben bir şey anlamadım ama yoruma yazsın. Bu arada arkadaşlar sevdiğim videolarda yazar mısınız?
Toplandık, sorduk neden yıprandık, yıprandık, yıprandık. Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık.
Kız! Sarılı! Titrettin beni, titrettin.
Kızlara mı asılıyorsunuz lan siz?
Titretiriz anam.
Ayıp değil mi?
İsmail abi, siz ne yapıyorsunuz burada be? Sizi kahvede okey'e bekliyorlar.
Okey sevmem gel.
Bura Diyarbakır Paris'e vermem taşık varsa. Hamburger ya ben nane tanuri, köfte nuri, hatta nuri, hatiye nuri, Diyarbakır Paris.
Ne oluyor?
Neyse ama benim araba nasıl kardeşim? Fişek değil mi? He güzel, yeni mi aldın? He çaldım ya. Lan sen, sen kimsin ya? Faruk. Dızcı Faruk. Çakallara haber verin, sürüden ayrıldım, kapabilen gelsin. Birader ben polisi arıyorum ya. O zaman topuk.
Kartopu atın çocuklar buraya. Evet. At at. Yavaş.
Hey, you know what to do with the big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle.
Oo.
Ustam, hayallerimiz vardı bizim. Yarınlarımız vardı. Umutlarımız vardı.
Bu.
Bambaşka sevdim usta bunu ben. Bambaşka sevdim. Daha şuramda sevdim usta. Şuramda.
Hakikaten istiyorum.
Fatma yeni gelin gibi oyna. İki çocuklu. Dört çocuklu. Boşanmış.
Burası çürümüş lan. Faruk dolaş da gel abi. Salak salak konuşma, enayi mi izleyeceğiz sana? Faruk abi aslanım vakit nakittir, nakit paradır, para. Ha? Beynini kullanacaksın. Attım geldim ya, attım geldim. Niye uğraşayım? Herkese selamünaleyküm. Benim adım Cellat Faruk. Arkadaşlarım bana kısaca ölüm bir nefes arası, caz yapma aslanım, sana da gelir sırası Faruk derler. Faruk baba o nasıl bir kısa isim ya? <laughs> Allah. Aslanım senin kafan gövdeni
Gidiyor evine, başında al yazması.
Abi Kalaşnikov'un nerede lan? Abi ne Kalaşnikov'u, ne yapacaksın abi? Yok yok yok, bir şey yok, bir şey yok. Yan komşumuz Sabri Bey ile tartıştık da evini tarayacağım. Nerede? Ne oldu abi yine? A adamlara davet ettim, yol tarifi istedi. O nerede bu, nerede? Ya abi.
Ne soruyor? Teşekkür ya.
Başıma başım dönüyor sanki, senden uzak kalınca neler oluyor ki?
Abi aman dikkatli sür, daha yeni aldım ya.
Mithat bir tur bineceğiz, bir hayırlayalım aslanım ya.
Tamam abi.
İşkembeciye gidip gelelim bir ya.
Abi.
Senin yaşın kadar sürdüm Mithat ben bunu.
Faruk abi.
Mithat sen kaç yaşındasın aslanım ya? E, abi sen daha küçüksün galiba. Çok sürmedim ben ya bundan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Romantizm bile P U B G'de çekiliyor abicim.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği.
Yani romantizm bile çekiyorlarsa bu P U B G'den daha neler olur onu da Allah bilir ya. Yani çok iyi şeyler çekiyorlar.
Göklerde kartal gibiydi
Ya bu kadar mı?
kanatlarında.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan? Babana iyilik yapmayacaksınız oğlum. Bizi böyle gördüğünüz karamürsel sepeti mi zannettiniz lan? Adamım adam yaparız adam. Bizim mi bu kadar da yerin altında var oğlum?
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sadece benim, Rıza Baba'nın ve Mesut Komiser'in bildiği olay yerine paraşütüne inmeyi gösteriyorum. Olay yerine en kısa sürede gitmenizi sağlıyor. Allah. Evet, gidemedik şu anda. Rıza Baba!
Sen nerelisin?
Nişantaşı.
Nişantaşı kızları leş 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 le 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 leş leş le leş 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 leş.
Lafı da kodu ama.
Tamam. Gidiyorum. Faruk yavaşla. Faruk frene bas, frene. Bizde fren yok. Virajda denk gelirsin aslanım. Faruk.
Evet arkadaşlar. Gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bye bye.